Hi guys, how are you? I hope all you are fine. Merhaba miniklerim, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Every day I will start the same phrase but I don't know how to say it. Her zaman aynı şekilde başlıyorum ama hani hem tekrar etmek amacıyla how are you, right? And how are you'nun cevabı nasıldı? Siz ekranlarınız başında, yani bilgisayarınızın başında ne diyorsunuz? I am fine, thank you diyoruz, değil mi? Okay. Today we will study A and An and the function of it. Bugün yeni bir konuya geçiyorum yine. Yeni bir konu. Konu değil aslında. Küçük bir bilgiden bahsedeceğim. Bu bilgi çok önemli. O yüzden bunu ayrı bir videoda bahsetmek istedim. Şimdi biz bunu zaten görüyoruz cümlelerde. Hep cümle falan kuruyorduk ya. Mesela I have got a pencil diyorduk. I have got a book diyorduk. Oradaki A'yi anlatacağım bugün size. Yani a book. Book'un önündeki A'yi anlatacağım. Ya da an diye. İki şekilde biz göreceğiz bunları cümlelerde. A ve an şeklinde. Şimdi A ve an bir demek. One'la aynı anlamda yani. One. Ama belirsizlik, yani nasıl diyeyim, bir cümlede bir şeyin tek bir tane olduğunu belirtmek için kullanılıyor. Neymiş? Cümlede bir tane olduğunu belirtmek için bu cümleleri, bu A ve N'i kullanıyoruz cümlede. Cümlede bir şeyin bir tane olduğunu bahsetmek için A ve neyi kullanıyormuşuz? N'i kullanıyormuşuz. Hani mesela have got, has got konusunda işlemiştik ya biz. Demiştik ki I have got a nose demiştik, değil mi? Bir tane burnumuz olduğu için. I have got a mouth demiştik. Bir tane ağzımız olduğu için. Ama dememiştik ki I have got a eyes demedik, değil mi? Neden? Çünkü iki tane gözümüz var. I have got green eyes dedik mesela. S takısı gelen çoğul olan şeylerde biz A ve N'i kullanmıyoruz. Tek bir tane olan şeylerde kullanıyoruz. Şimdi A ve N arasındaki farkı söyleyeceğim. A'den sonra ünsüz gelir. Yani a book gibi. N'den sonra ise ünlü gelir. Orange gibi. Ünlüler neydi? Türkçedeki ünlüleri biliyoruz, değil mi? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü gibi. Bunlarla başlayan kelimelerde N geliyor yani. Unutmayalım. N geliyor. E nerede geliyormuş? Ünsüzlerde. Çoğunlukla E'yi göreceğiz zaten biz. A book ve an orange. Arasındaki farkı anladık mı? Bunun başlangıçtaki kelime B ile başladığı için, ünsüzle başladığı için a book diyoruz.
Burada ise ünsüz, ünlüyle başladığı için an getiriyoruz. An orange şeklinde. Bu bir kuraldır. Bunun bir açıklaması bu şekilde yapılabilir. Kural şeklinde. Okey? Bununla kafamızı karıştırmayalım. Şimdi cümleleri gördükçe daha iyi anlayacağız. Cümleleri tanıdıkça. Okey? Tamam, birkaç cümle yazdım size. Şimdi onlara bakalım. Ne yazıyor burada? I have got a nose. Repeat after me. Benden sonra tekrar edelim. I have got a nose. I have got a nose. Benim bir burnum var. Nose neydi? Burnum var, değil mi? Bakın nose'dan önce e getirdim. Okay. Another sentences. Diğer bir cümle. A cat can climb. Repeat after me. A cat can climb. Yani bir kedi tırmanabilir. Bir kedi tırmanabilir. Bir anlamı veriyor. Don't forget, unutma. Bu arada daha öncesinde mesela biz fish can swim, elephant can walk demiştik ya, onların başına e getirirsek tek bir tane oluyor. E getirelim. E çok önemli. Tamam mı? Başına e getirerek biz bunlara bir anlamı katıyoruz bu cümlelere. Okey, anladık. A fish can't fly. A fish can't fly. Repeat after me. A fish can't fly. Ne dedim? Bir balık uçamaz. Bir balık uçamaz. Burada bir anlamında bir tane belirtmek amacıyla kullanıyoruz. A fish can't fly. Nice. Mesela bu cümleyi de öğrenmiştik. Bu soru yapısını da öğrenmiştik. Hatırlıyor musunuz? Can I have some şeklinde öğrenmiştik. Ben burada an'le kullanacağım şimdi. Ne demiştik? Can I have some orange please? Can I have some juice please demiştik. Hani bir şeyleri bir restoranta gittiğimizde isterken. Can I have some eggs please? Değil mi? Şimdi burada ne diyor? Can I have an apple? Can I have an apple? Ne diyor burada an? Aa bak, E ile başladığı için, ünlüyle başladığı için an gelmiş. Can I have an apple? Bir tane elma alabilir miyim? An apple. Bir tane elma. Elma. Can I have an apple? Bir tane elma alabilir miyim? Okay, nice. Diğer bir cümlede she has got a small nose. Ne diyor burada? Onun küçük bir burnu var. Bir burun. She has got a small nose. Nice. I can read a book. Ne diyor burada? I can read a book. Ben bir tane kitap okuyabilirim. A book. Bir kitap. I can read a book. Repeat after me. I can read a book. Nice, güzel.
Şimdi soru cümleleri de öğrenmiştik. Bakın buradaki soruya. Can you eat a banana? Ne dedim? Can you eat a banana? Bir tane muz yiyebilir misin? Eat yemek demekti, değil mi? Can you eat a banana? Yes, I can. Evet, yiyebilirim. No, I can't. Hayır, yiyemem. İki şekilde cevaplıyorduk. Okay, nice. Uzun şekilde de cevap verebiliriz bu arada. Onu da bahsedeyim. Yes, I can eat a banana. No, I can't eat a banana. Uzun şeklinde devamını da getirebiliriz. Okay? Nice. Diğer bir cümlemize bakalım. An elephant can walk. Bak ne dedim? An elephant can walk. Bir tane fil yürüyebilir. Walk yürümekti. Walk. An elephant can walk. Bir tane fil yürüyebilir. Peki burada niye an kullandım? Çünkü teacher burada E ile başlamış. Ünlüyle başlamış bu. Ünlüyle başladığı için, elephant olduğu için buraya an getirdim. Yes, that's right, correct. Okay. Şimdi diğer bir cümleye bakalım. A dog can run. Ne dedim? A dog can run. Bir tane köpek koşabilir. Run koşmak demek, değil mi? A dog can run. Bir tane köpek koşabilir. Nice. A bird can't speak. A bird can't speak. Bir tane kuş konuşamaz. Speak konuşmak demekti. A bird can't speak. Bir tane kuş konuşamaz. Nice. Şimdi bir sorumuz var. Can a fish swim? Can a fish swim? Bir tane balık yüzebilir mi? Can a fish swim? Yes, a fish can. Yes, a fish can. Evet, bir tane balık yüzebilir. No, a fish can't. No, a fish can't. Hayır, bir tane balık yüzemez. Bunların uzun şekillerini siz bir de söyleyin bakalım. İlk önce soru cümlesini söyleyin. Can a fish swim? Yes, a fish can swim. No, a fish can't swim. Nice. That's all guys. Bitirdik. A ve N cümlede neye yarıyormuş bu zaman bu A ve An cümlede? Bir tane anlamına geliyormuş. Bir tane anlamına geliyormuş cümlede. Ve ünsüzle başladığında E geliyormuş, ünlüyle başladığında ise An geliyormuş. Cümlede bunu kullanıyoruz. Çok önemli. Bir anlamına geliyor. Bunlarla ilgili cümleler de yazdık. Şimdi videonun sonuna geldik. It is the end of the video. Bundan sonra ben sizden isteyeceğim. Artık böyle E ile N'i de kullanarak cümle kullanabiliriz. Ödevinizi düşünüyorum. Yazılı şekilde size vereceğim. Tamam, bunlarla ilgili cümle kurduracağım büyük ihtimal. By the way, ödevini düzenli yapan öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. Her gün çok güzel mesajlar alıyorum. Resimler, işte videolar. Thank you so much. I love all of you. Hepinizi çok seviyorum guys. Kisses. See you.